Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbıl kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdan ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El mekanu lezî tuedda fihi salatul id. Bayram namazının eda edildiği mekan. Tuedda salatul id bis sahra. Bayram namazı sahrada eda edilir. Sahra yani geniş alan demek. Yani illa susuz çöl manasında değil ha. Sahra ova yani meydan. Ve yukrah fi'luha fil mescid min gayri uzrin. Özürsüz mescitte kılınması mekruhtur. Ala tafsilin fil mezahip, mezheplerin tafsili üzere. Çünkü mescitler ufaktır. Daha ufak oluyor. Bayram namazı topluca bir yerde kılınıyor. Oraya sığılmaz. Tamam. Bu yani onun için o eski mescitlerin durumunu düşünün de öyle anlayın. Yani yoksa zamanımıza tam uygulanmaz o. Burada Hanefiler dediler. Hanefiler lem yestesnev mescide Mekke minel mesacidilleti elleti yukrahu fi'luha fiha. Diğer o bayram namazının mekruh olduğu, mekruh olması, mescitlerde mekruh olmasından Mescid-i Mekke'yi istisna etmediler. Dediler Mekke mescidi de öyledir. Ve vafakul Hanabile vel Malikiye fi ma'da zalik. Bunun haricinde diğer Hanbeli ve Malikiye muvaffakat etti. Ben önce Hanefi okuduğum için bu anlaşılmadı. Yukarıdan önce diğerlerini de okuyayım. Şimdi Malikiler dediler kalu yundebu fi'luha bis sahra ve la yusennu. Sahrada kılınması menduptur. Sünnet değil. Yani diğer o Şafii'nin falan sünnet tabirine denktir. Yani mendubu yani müstehaptır demek ama sünnet biraz daha güçlü tutuyorlar onlar. Sünnet değil, menduptur. Ve yukrahu fi'luha fil mescid min gayri uzrin. Özürsüz mescitte kılınması mekruhtur. İlla bi Mekke. Mekke hariç. Fel afdal fi'luha bil mescidil haram li şerefil bukati. Onda eftal olan Mescid-i Haram'da kılınması, çünkü o bukanın, buka yani vadi demek bölge, o Kabe'nin olduğu bölgenin şerefinden dolayı. Ve müşahedetil beyt, bir de Beytullah'ın müşahedesinden dolayı. Çünkü bayram namazında da Kabe'ye dönüyorsun, Kabe'yi orada görüyorsun. Onun için Beytin müşahedesi orada var. Diğer tarafta beyt bizzat görülmüyor. Bundan dolayı Mekke müstesna, diğer yerlerde mescit mekruhtur dediler. Hanbeliler ise kalu tusannu salatul id bi sahra, bayram namazı sahrada sünnettir bir şartı, şu şartla ki en tekune karibeten minel bunyan urfen, şehrin bünyanına, yani o mamur binalarının olduğu bölgeye örfen yakın olması lazımdır. Yakınlıkta bir hudut tayin etmedi. Yani içtihaden insan baktığında diyecek ki buraya yakındır. Çok uzak değil çünkü gelmesi zor olur. Fe in ba'udet anil bünyan urfen, eğer o şehrin bünyanından örfen uzaksa fela tesihhu salatul idi fiha ra'sen. O namaz zaten baştan şey olmaz. Bayram namazı sahih olmaz. Çünkü şehirde aynı cuma namazı gibi şehirliler için bu şeydir, sünnettir. Daha küçük şeyler için değil. Şehirden uzağa gitmiş oldun. Halbuki yani bayram namazında insanlar şehre geliyorlar. Değil mi? Onun şehirden uzağa gitmesi olmaz. Ve yukrah salatuha fil mescid biduni uzrin illa limen bi Mekke. Mescitte kılınması, özürsüz mescitte kılınması mekruhdur. Mekke'de olanlar hariç. Fe innehum yusallunaha fil mescidil haram kema yekulul Maliki. Onlar da Maliki'nin dediği gibi Mescid-i Haram'da kılınması eftaldir dediler. Maliki ile Hanbeli burada müttefikler. İşte Hanefi mezhebi burada onlara diğerlerinde muvaffak ediyor ama Mekke'yi istisna etmiyor. Eşşafiyetu kalu fi'luha bil mescid eftal. O dediği mescitte kılınması eftaldir. Li şerefihi, şerefinden dolayı, illa li uzrin keddikihi. Ancak özür sebebiyle, mesela darlığı gibi özür sebebiyle dışarıda olması daha eftaldir. Feyukrahu fihi lizdiham, ama dar olursa şeydir, izdiham sebebiyle mekruh olur. O müminlere eziyettir. Ve hine izin yusennul huruc lisara. İşte o zaman çıkmak sünnettir. Yani şimdi biraz o dönemde aslında Maliki, Hanbeli ile Hanefi de burada beraber Şafii tatbikte, yani pratikte çok bir fark yok. Çünkü neden? Zaten mescitler ufaktır. Cuma namazında da çoğu zaman dışarı çıkılıyor. Yani bayram namazı ve diğerlerinde daha geniş bir meydanda, sahrada bütün şehir çünkü toplanıyor. Bütün camilerdeki mescitte mescit ahalisi de oraya geliyorlar. Zaten yani genelde dışarıda kılınıyor. Ama şeyde o zaman diyorlar mescid dışarıdaki mi eftal Şimdi burada zaten sığılmadığı için, izdiham olduğu için dışarısı eftal diyor. Öbürü de diyor aslı itibariyle mescid eftaldir, mescid şereflidir. Fakat şey var. İzdiham olursa o zaman mescitte kılınır. Yoksa mescid eftaldir diyor. Yani neticede yani bakış açıları anlaşılıyor yani şeyde. Fakat şimdi mescitler daha da geniş olunca biraz durum farklı gibi ama bu da tam değil. Yani onu da söyleyeyim, yine fihi nazar denir buna. Şimdi evet mescitlerimiz biraz daha geniş ama buna göre de insanlarımız kalabalık. Şimdi sen mesela cuma namazında da olsa öyle, bayram namazında da olsa. Şimdi mescid büyüktür diyorsun. Çoğu mescidimiz var, cemaat dolmuyor mesela diyelim. Ama insanlarımız namazda tembeller, gafiller. Namaza gelmiyorlar. Halbuki İslam'da bütün hepsinin namaza gelmesi lazım. Bir de hatta bayram namazında kadınlar, çocuklar da geliyorlar. Şimdi sen hangi mescide sokacaksın onları? Öyle değil mi? Şu anda kalabalık da çok fazla. Yani bir meydana toplasan yine toplanmaz. Yani yine sığmaz. Cuma namazı da öyle oldu. Onun için sonraki gelen alimler bu mazeretten dolayı cuma namazında, bayram namazında farklı yerlerde ayrı ayrı cemaatler halinde kılınmasına izin verdi. Çünkü tam tatbik etmeye çalışsan tatbik edemezsin onu. Şimdi bütün ahaliyi nasıl bir yerde toplayacaksın? İstanbul'u nasıl bir yerde toplayacaksın? Hele bir de onun kalabalığını düşün. Hepsi birbirine bitişik, tek yer hükmünde. Yani o siyasi sınırlar İslam'da yoktur. İl ilçe sınırı yoktur yani şey vardır. Şehir bitişikse, bünyanı bitişikse bitişiktir. Bir yerdir. Yani o bir yerde kılınmasının tatbiki çok fazla mümkün değil. Böyle olunca ulema izin verdi. Ama bu gibi şeyler şeair-i İslamiye'den olduğu için herkes kalkıp kafasına göre de diğer bir nafile namazlar gibi veya vakit namazlar gibi gel 2-3 kişi şurada beraber kılak diye ayrı ayrı cemaat olabilir mi? Olamaz. Onun için burada toplum yapıldığında toplum olarak yapıyorsun. Bir de imam bir tane olacak. Hani cemaat olursun, herkes gitti de imamı kim olacak? Bu gibi şeylerde nizamın devamı için, bu işin yürütülebilmesi için devlet burada toplum adına giriyor ortaya. Onun tayin ettiği imam, ratip imam veyahut da onun ve tayin ettiği yerde kılınabilir. Çünkü toplum adına birinin karar vermesi lazım değil mi? O diyecek ben imam olam, o diyecek ben imam olam.
Herkes kafasına da göre de cemaat olmayınca işte bak mesela cuma namazını ileride okuyacağız. Cuma namazı mesela Hanefiler sultanın tayin ettiği imam kıldırır diyor ya. <clears throat> Ve onun tayin ettiği yerde kıldırır. Ve evvel halk zaten sultanın kıldırmasıdır. Sonra o sultan hak onundur. O kimi tayin ederse o kılar. Şimdi bazı mezhepler bunu söylemiyorsa da ama tatbikte böyledir. Başka türlü tatbiki mümkün değil. Hanefi biraz daha o devlet sistemi olduğu için, devletlerin anayasası olduğu için onu kayda geçirmiş. Yoksa herkes kafasına göre namaz kılamaz ki. Değil mi? Görüyorum bak mesela teravih namazı öyle değil. Hani ayrı ayrı yerler olur ama cuma namazında adam kendi kafasına göre bir yer açmış. Diyor abi biz burada cuma kılıyoruz. Biraz 3-5 insan gelir kalabalık olursa öyle olur mu? Sen ümmeti nasıl bölüyorsun? Hepimiz toplanacağız. Evet, parça parça yerde kılmaya izin varsa da o da ancak zaruret miktarı. İki yerde kılınması mümkünken üçüncü yer açılmaz. <clears throat> Oldu mu? Buna dikkat edin. Mesela şeylerde, mesela itikaf bahsinde görürsünüz. İtikaf mescitte olmalıdır. Acaba mescit cuma mescidi mi? Cuma'nın kılındığı mescit mi olur? Cuma kılınmayan mescit de olur mu? Eğer olursa cuma kılmayan mescit itikafa giren cuma namazı için çıkması nasıl olur? Değil mi? Bak bu konular işleniyor. Demek ki her mescitte cuma kılınmıyordu. Şimdi izin derken de burada şu anda yani örfi olarak burada sarih izin lazım gelmez. Zımnen izin de kafidir. Nasıl? Şu anki uygulamada bir yere mescit devlet orada mescidi kabul ettiyse, mescit olarak resmiyete geçip mescide izin verdiyse cumaya da zımnen izin veriyor. Çünkü tatbik öyledir. O zımni izin sayılır. İbn Abidin ona fetva veriyor yani. Oldu mu? Ve meta kharaca imam lis-salat fi sahra nudibe lehu en yestakhlife gayrehu liyusalli bid-duafa ellezine yetadarraruna bil huruci ila sahra li salatil eid bi ahkamiha el-mütekaddime. لأن صلاة العيد يجوز أداها في موضعين. Şimdi imam sahraya namaz için çıktığında yerine birini tayin etmesi menduptur. Mescitteki yerine birini tayin etmesi menduptur. Ta ki o sahraya çıkmaya kadir olmayan zayıflar onlara orada namaz kıldırsın diye. Zayıflar orada sahraya çıktığında da gidemeyenler onlar o zaman o zayıf olanlar şeyde kılabilirler. Mescitte kılabilir. Onlar yerine de onlara imamlık içinde birini tayin etmesi menduptur.
Geçmiş ahkam üzere. Çünkü bayram namazı iki mevzide edası caizdir. Burada Malikilerin bir tafsili var. La yundebu en yestehlifel imam men yusalli bid-duafa ve lehum en yusallu velakin la yecheruna bil kıraati. Maliki demiş imamın yerine bir halef tayin etmesi mendup değil. Zayıflar için bir halef tayin etmesi mendup değil. Onlar namazı kılarlar fakat kıraati sessiz yaparlar. Cehri yapmazlar dedi. Ve şeyden sonra da hutbe okumazlar. <clears throat> Namazdan sonra hutbe okumazlar. Hutbesiz sırrı namaz kılarlar. Dedi cuma namazı gibi bir yerde eda edilir. Şimdi burada yani hüküm aslında cuma namazının gibi burada iki yerde kılınır derken zaruretsiz herkes gidip de kendi kendine kılar değil. Yani devlet böyle iki yerde kıldırabilir. Bayram namazında bir taraf sahradayken bir taraf da zayıflar gidemeyenler için şeyde kılınabilir. Mescidde cuma namazında böyle bir durum yok. Bu noktadan şeyden ayrılıyor. Yoksa kafasına göre herkes bir yerde kılabilir manasında değil. Ha, bayram namazını kılmamış, kaza bahsinde okuduk bazı mezheplere göre kazası yapılıyor. Yerine bir nafile kılınıyor. Değil mi? Mesela Hanefi diyor ki 4 rekat bir namaz kılarsın mesela. Bu gibi bir manada şey yapılabilir, kılınabilir. İmam Malik'in bu fetvası da makul, gayet anlaşılır, ince bir fıkıhtır yani. Bu bayramın mahiyetini de görerek o da dedi ki gizli okusun, hutbe vermesin. Asıl olanı öbürü saydı. Bayram namazının mekruhları. Bu da son konumuz bayram namazı ile ilgili. Mekruhatu salatul id. Yukrahu teneffül lil imam vel me'mum kable salatul id ve ba'daha ala tafsil. Şimdi namazgahta imam da me'mum da bayram namazının öncesinde ve sonrasında başka bir nafile namaz kılması mekruhtur. Çünkü bu ibadete şey karıştırır. O bayram namazına başka ibadetleri karıştırılır. Avam bunu dinden telakki eder. Onu da Allah Resulü sadece bayram namazını kıldı. Namazgahta başka bir namaz yoktur. Anlaşıldı mı bayram namazında? Nafile kılmıyor. Bekler sadece. Şimdi genel hüküm bu. Tafsilinde <clears throat> Hanefiler dediler yukrahu tenefful kable salatel id fil musalla ve gayriha. Bayram namazından önce gerek namazgahta, musallada, gerek başka bir yerde nafile kılmak mekruhdur. O günde bayram namazından önce namazgah haricinde de nafile mekruhtur dedi. Ve yukrahu tenefful ba'da fil musalla fakat. Bayram namazından sonra namazgahta mekruhtur. Evine gider orada kılar bayram namazından sonra. Namazgahta mekruhtur. Ve ma fil beyt fela yukrah. Evde mekruh değil. Şafii ise dediler yukrahu lil imam en yeteneffele kablaha ve ba'da. İmam için bayram namazının öncesi ve sonrasında nafile mekruhdur. Sevan kana fi sahra ev gayra. İster sahrada olsun ister mescitte başka yerde olsun. Ve emmel memum, İmama uyan kimse ise fela yukrahu lev teneffulu kablaha mutlakan ve la ba'daha in kana mimmen lem yesma'il hutbete lissammem ev bu'din ve illa kuriha. Ama imama uyan kimse içinse eğer hutbeyi işitmeyen, mesela kulağı işitmediği için veyahut da uzakta olduğu için hutbeyi işitmeyen kimse nafile kılabilir. Yoksa mekruhtur. Yani kalabalık, imam hutbeyi okurken orada adam duymuyor. Hiçbir şey duymuyorsa orada hani dinleme farzı yok. Hutbeyi dinleme durumu yok. Dinleyemiyor. O halde nafile kılabilir dedi. Uzakta olduğu için. Yok, ama dinleyebiliyorsa, duyuyorsa mekruhdur. Hanefi öyle demiyor. İsterse imamı duymasın. Orada herkes oturup dinler. Başka nafileyle de meşgul olunulmaz. <clears throat> Malikiler yukrahu tenefful kabla ve ba'da in uddiyet bis sahra kema huve sünne. Sünnette olduğu üzere eğer sahrada kılınıyorsa bayram namazı öncesi ve sonrasında mekruhtur nafile. Ve amma iza uddiyet bil mescid ala hilafi sünne. Ama mescidde eda ediliyorsa ki sünnetin hilafınadır bu. Resulullah'ın sünnetin, yani Resulullah şeyde sahrada kıldırıyor. Eğer böyle ise <clears throat> فَلَا يُكْرَ التَّنَفُّلْ لَا قَبْلَهَا وَلَا بَعْدَهَا. Öncesinde ve sonrasında mekruh değildir. O hadisteki ifadeyi Resulullah'ın tatbikin olan o sahrada kılmak üzerine taksis etti.
Hanbeli ise yukra tenaful kabla ve ba'daha bil mevdi'illezî tu'edda fih. Namazın, bayram namazının eda edildiği mevzide öncesinde ve sonrasında nafile mekruhdur. Sevaun el mescid ev sahra. İster mescid olsun ister sahra olsun. Yani burada Maliki'nin biraz ruhsatı var. Mescid için, yani sahra haricindeki. Diğerleri hepsine şamil tutuyorlar. Bir tek Şafii hutbeyi işitmeyen kimseyi orada istisna ediyor. Hazreti Ali radıyallahu anh onun hilafetinde namazgahta birinin nafile kıldığını gördü. Dedi ki اَرَأَيْتَ الَّذ۪ي يَنْهَا عَبْدًا اِذَا صَلَّى. Bu ayet olmasaydı gördün mü o adamı ki namaz kılan adamı abdi namazdan men ediyor. Bu ayet aslında kafir hakkındadır. Fakat o ayetin lafzının genelinden bakarak, ıtlakından dedi bu ayet olmasaydı bu adamı şey yapardım. Men ederdim. Yani halifedir, kılmayacaksın diye men ederdim. Yani inkar etti, bu doğru değildir dedi. Ama fiili bir mende bulunmadı. Onun da gerekçesini anlattı. Sırf şu ayetin zahirine uygun, zahirine göre bir uygunsuz halde olmayayım diye. Onun için namazgahda sade bayram namazı kılınır. Ve hunake mendubat ve mekruhatun uhra zadahal malikiye ve şafiye vel hanabile. Bunun haricinde de birkaç mendup ve mekruh var. Bu ziyadeliği Maliki, Şafii ve Hanefi yapmış. Hanbeli de yok. O da nedir? Hanefiler dedi yukrahu en yeclise kable şuru fi hutbetil idil ula. Bayram hutbesinin birincisinde, birinci hutbede hutbeye başlamadan önce oturmak. Bu mekruhdur dediler. Bel yeşra'u fil hutbeti ba'de suud. Minbere çıktıktan sonra direkt hutbeye başlar. Ve la yeclis. Oturmaz. Bu hatip için. Yani hatip bayram hutbesinde çıktığında oturmaz. Çıkar çıkmaz ayakta durup orada hutbeyi okur. İki hutbe arasında ancak oturuyor. Başında oturmaz dedi. Bi hilafi hutbetil cumati fe innehu yusannu en yeclise kablel ula kalilen. Çünkü onda cuma hutbesi böyle değil. Minbere çıktığında önce azıcık bir oturması, başta oturması sünnettir.
Bunu ziyade etti. Şafiiler inne hutbeteyl cuma yuştaratu leha el kıyam ve taharetu ve setrul avreti. Cuma hutbesinde, Cuma'nın iki hutbesinde de kıyam, ayakta olması, taharet, abdestli olması ve setri avret şeydir, şarttır dedi. Ve en yeclise beynehuma kalilen ve iki hutbe arasında biraz imamın oturması, bu da şarttır. Bi hilafi hutbeteyl ideyn, iki bayram namazı böyle değil. Fela yuştaratu fîmâ zalik bel yustahab. Bunlar onda şart değil, müstehaptır dedi. Malikiler ise yundebul culus fi evvel hutbeteyn ve beynehuma fil id. Bayram namazında iki hutbenin birincisinde oturması menduptur ve arasında oturması da menduptur. Bu farklıdır. Burada farklı. O diyor başında baş tarafında da oturur, ortada da oturur, menduptur. Ve emma fi hutbetil cumati, cuma hutbesinde ise feyusennu, menduptur. Sünnettir. Cuma'da sünnet, şeyde mendup, biraz daha düşük bayram namazında. وَلَوْ أَحْدَثَ فِي أَثْنَاءِ خُطْبَتَيِ الْعِيدَيْنِ فَإِنَّهُ يَسْتَمِرُّ فِيهِمَا وَلَا يَسْتَخْلِفُ. Bayram namazının hutbelerinde abdesti bozulsa hatibin hutbeye devam eder, yerine halef tayin etmez. Bi hilafi hutbeteyl cumati. Cuma hutbesi öyle değil. Fe innehu in ahdese fîmâ yestahlif. Burada abdestsiz yapamaz. Abdest bozulursa hutbede yerine halef tayin eder. Cuma namazındaki hutbe güçlüdür. Çünkü bak cuma namazındaki hutbe öğlenin iki rekat farzının yerindedir. Yani öğlen namazı 4 rekattır. Cuma günü öğlen namazı yerine bedel olarak cuma namazı geliyor. Çünkü namaz 5 vakittir, 6 vakit değil. Öğlen namazı da cuma günü namaz 4 vakte düşmüş değil. Yine 5'tir. Öğlenin bedelidir. Topluca kılınıyor. O 4 rekattır. 2 rekatı, son 2 rekatına mukabil 2 tane hutbe vardır. Anlaşıldı mı? O hutbe namaza dahildir. Onun için bak cumada hutbe çok önemli. Şair İslamiye'dendir, namazdandır. Namazla ilgili hükümler onda da geçerlidir. Onun için hutbenin Türkçe olması, başka lisanda, Arabi'den gayri bir lisan olması caiz değil. Bu insanların efendim işte insanlara anlatalım, işte anlasınlar diye bahane olmaz burada. Bu ibadettendir.
Namazdandır o. O bir vaaz-ı nasihat yeri değil, halkın böyle tafsilen manayı anlatıp talim yeri değil, tezkir yeridir. Hatırlatma yeridir. Tezkir ise lisan-ı Kur'an'la uygundur. Anlaşıldı mı? Eğer anlıyorsa nurun ala nur. Anlamıyorsa da en azından der ki imam hutbede bana, hatip dinin zaruriyatını bana bildiriyor, takvayı bildiriyor. Bunu söylüyor. O genel örfi bir mana anlar. O kafidir. Oldu mu? Bununla bitirdik bayram namazını. Ezan ve ha yok, bayram namazı bitmedi, özür. Daha devam ediyor. Bayram namazındaki ezan ve ikamet meselesine geldik. Birkaç burada kalayım o zaman. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin.